Selamlar millet, hepiniz hoş geldiniz. Ben Volkan. Bugünkü videomuzda West'te sıfırdan kasmaya başladık arkadaşlar. Unranked olan hesabımızda şu an Gold Plat Elo'dayız. Şöyle bir invade'e geldik bakalım. Morgana birini yakaladı galiba. Arkasından çekeyim ben de hemen şöyle bir Nautilus'a. Gayet güzel flash'ı failladı. Mükemmel. Plat çerçevesi de vardı. Gold da vardı. Vallahi bilmiyorum abi. Gold kıvamı herhalde Elo'muz. Zaten seriye sokmadan ikişer ikişer atlatıyor. Büyük ihtimalle bir hafta içerisinde Diamond 1 Elo'lara falan çıkarız diye umut ediyorum. Karşımızda mid lane'de Yasuo var. Büyük ihtimalle Vel'Koz gelir diye ben MR girmiştim. Yasuo AD carry'dir dedim ama mid lane Yasuo'ymuş ve adamın adı da Toxic EU Yasuo. İnanılmaz. Eğlenceli bir maç olacağı benziyor. Bu video özel 5 tane 840 RP çekilişi yapacağım. Katılmanız için yapmanız gerekenler çok basit. Like atıp zile tıklayıp bildirimleri açmak ve yorumlarda sihirdar isminizi yazmak arkadaşlar. Ondan sonra kazananları ben main hesabımdan falan ekleyeceğim. RP'lerini yollayacağım. 100.000 RP çekilişinin kazananları da Instagram'dan açıklanacak. 1-2 gün içerisinde onları da açıklarız zaten. Takipte kalın abi Instagram'da falan. Aşağıda linkleri mevcut. Şu an güncel olarak Swain dünya birincisiyiz arkadaşlar. Onun dışında TR 1, 2, 3 de bize ait. Dünya 4. ve 5.si de bizim şu an. Biliyorsunuz ki Nonolive'da yayınlara başladım. Canlı yayında kasmıştık birinciliğe falan. Yüksek elo takılıyoruz yayında. Yayınlara gelip beni yalnız bırakmazsanız çok sevinirim. Birlikte takılırız abi. Bayağı bir eğlenceli oluyor. Sarıyor yani. Ama Lee Sin geldi. Dur be. Görmedim. Çapraza yatardım. Neyse. Tamam. Ortada sıkıştırdık zaten. Hemen şöyle bir W. Oo, gayet güzel. Free bir flash aldık burada. Lee Sin ayrıyetten rakip Blue'yu çalmış ama kendi Blue'su gidiyor. Hadi bir Blue'ya gidelim bakalım. Koridor frizlendi abi. Ben burada hemen Lee Sin'e yardıma geldim. Zaten Yasuo'nun da flash'ını almıştık. Shyvana buradan nereye kaçacak bir bakalım bakalım şöyle. Ben şuna bir ignite salmak istiyorum. Düz vuruşları bırakacağım. Tamamdır, güzel. Atladığı yerde öldü. Yasuo'ya burada W. Kaçmasaydı çok tatlı olacaktı ya. Oo, double buff'ı aldı. Burası sıkıntı. Ben buradan kaçmam lazım abi. Yasuo double buff'lı. Kill de Lee Sin'e kaldı. Shy Flash, Yasuo Ignite Flash. Tamamdır. Karşımızdaki oyuncu bir kill aldı ama koridor bize pushluyor. En azından bu güzel. Belki Lee Sin gelirse free bir kill çıkartırız yine burada. Yenilmez rünüyle oynadıkları için burada uzun takaslarda bunlar çok güçlü oluyor. Dikkat etmemiz lazım. Bu arada hepinizin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. İyi bayramlar diliyorum abi. Karantinadayken tabii ki bu kadar oluyor da. <laughs> Evde tıkılı kaldık, hiçbir şey olmuyor. Şöyle bir Yasuo'yu dövdük. Gayet güzel. Duvarını falan açmıştı ama Q'su, yani Q'muz engel değil yani, duvarından geçiyor. Ya burada birazcık zorluyor ya Lee Sin. Gayet güzel. Tamamdır, oraya devam et. İyi Allah'tan yani ben oraya gittim de beni yalnız bırakmadı yani. Ah be, bir saniye böyle vurmasaydı o kill bana kalacaktı.
Neyse, erken oyunda jungle'ımızın öne geçmesi çok güzel bir şey ama umarım yani iyi oynar. Yanlış bir hata, yanlış bir hamle yapıp rakip takıma shutdown verirse çok sıkıntı olur burada bizim için. Hemen koridoru pushlatalım abi, Yasuo'ya burada minyon kaybettirelim. Şu an yeni uyandım. Günün ilk maçını atıyorum. 30 gün orucu da yedik abi, bitirdik. Güzel güzel, fena değil. 4 asist dakika 5'te. <laughs> Çok iyi. 1300 gold'la base atıyor olmam güzel ya. Her ne kadar kill de almamış olsam yani burada bayağı bir paramız birikmiş, fena değil. Beyler, like veya yorum bir şey atmadıysanız, unuttuğunuz varsa yorum 2 saniyenizi ayırıp like atarsanız çok sevinirim. Bu video özel 1000 like gelirse çok tatlı olur. Eğer yorumlarda da yazacak bir şeyiniz yoksa kalp bırakırsanız ben de bırakıyorum zaten, biliyorsunuz. Cansınız, iyi ki varsınız. Koridora geldik. Antik dönüştürücümüzü aldık. Karşımızdaki oyuncu mobildi. İyice mobilliğine mobillik katmış. Burada ayakkabıyı tamamlamış. Yani çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum burada ayakkabısı. Bak, ultiye bastığım zaman hiç problem değil yani. Şöyle bir E'lerimden kaçıyor ya. Neyse, elektrik veri patlattık. Wow. Wow wow wow. Oo, bizle savaşmak istiyordu, sonra da kaçıyor. Çok ilginç. Gel bakayım sen buraya. Seni evinden alırım ben. <laughs> Tilt olmuş galiba. Bakalım sen ne yapıyorsun bebeğim. Hop, sana da bir tane R patlatayım. Bakın hiç AP eşyam yokken attığım hasarı görüyorsunuz. Gayet güzel abi, mükemmel. Oh be, 4 asistten sonra arka arkaya 2 tane kill almak çok tatlı oldu. Yasuo'dan önce şuradaki fight'a falan yetişmiş olmam büyük ihtimalle rakip jungle'ı bayağı bir kızdırmış. Hemen koridoru ittik. Minyonlarımızı alalım abi burada. Yasuo'nun canı bir hayli az yani. Shy yardıma geldi tekrardan. Yasuo'yu birazcık rahatlatmak için. Burada minyonların XP'sini alsa yetecek gözüyle bakıyor. Şu an gold'unu almak istemiyor ki gold almaya gelirse zaten döveriz direkt. Bu arada West'te bayağı bir yüksek elo'ya tryhard bir şekilde kasacağız arkadaşlar. Yayınlarda falan kesinlikle kaçırmayın. Beklerim, yayınlara gelin yani. Öğretici olur, eğlenceli olur, takılırız. Böyle top lane'dir, bot lane'dir falan hiç problem değil. Her yerde oynayacağız. Botta bir hareketlilik var. Bizimkiler orayı alabilecek mi acaba? Bakalım, izleyelim şöyle ne yapacaklar. Caitlyn güzel oynadı sanki orayı ama yani minyonların hasarı ve Nautilus'un Ignite'ı falan derken bir hayli sıkıntı yani. Ulan Vel'Koz benim karşıma gelecektim, bak neler oluyordu şimdi. Ben usta avcı girdim bu arada. Karşıma Vel'Koz gelir de roket kemer bu ili çıkarım diye. Yasuo geldi, tamam dedim. Lee Sin burada çok pis öne geçtiği için abi şu an her yere yetişiyor ya. Gerçekten erken oyunun en güçlü jungle'larından bir tanesi ya bu Lee Sin. Hele ki bu şekilde kill aldığı zaman kimse, kimse karşısında duramıyor bu şampiyonun. Ulti açalım bakalım neler oluyormuş burada, görelim. Kay bakayım nereye kayıyorsun? Hop, dipten Q artı R ile birlikte burst diyelim. Çok güzel. Toxic EU Yasuo. Seviyorum ya West olsun TR olsun bu Yasuo main'lerin karşısında oynamayı. Çalabilir miyim? Oy.
<laughs> Volkan yapma, adam zaten 3 level fark yemiş yavrum. Bir de sen vurma. Beyler birkaç gündür video çekemiyorum. Oruçlu olduğumdan dolayı böyle Ramazan ayının son günlerine falan geldi. Bayağı bir bitkin durumdaydım. Ama şimdi bitirdik abi. Enerjimiz falan yerine geldi diyebilirim burada. Tam gaz devam edeceğiz. Hiç sıkıntı yok. Özür dilerim yani 2-3 gündür falan video gelmediği için. Gerçekten bayağı bir yorgun ve bitkindim. Çünkü Ramazan süresi boyunca her gün neredeyse video çekip yayınlar falan açmaya çalışmıştım. Bu bayağı bir beni bitirdi abi son günlerde. Yasuo'nun SS'ini verdim ama bizimkiler orada savaşıyordu. 2 tane kill almış, rakip bot lane'i kesmişler. Her neyse Yasuo kill alsın, benim için problem değil. İyi olur hatta. Birazcık çekişmeli olur. Bu arada TR Challenger Elo maçlar da gelecek, hiç problem yok. Düşük Elo maçlar da gelecek. Nasıl lig çıkılır? Yüksek Elo mikro makro game'leri falan. Hepsini çekeceğim abi. Bol bol vaktimiz var. Siz ne isterseniz o gelecek. Problem yok. Velkoz'a bir yarıcan attım burada. Eğer menzilime girerse keseceğim. Bu arada Yasuo hala bot lane'de. Ben bu koridoru pushlayıp hemen bota koşacağım. Okey, burayı pushlattım. Seriden bota koşuyorum. Tam bunun dakikaları. Gezme dakikası. Oğlum bu nasıl bir hareket? Kıpırdar mıpırdar bir şey yapar dedim. Yok, yapmıyor. <laughs> Hasar yemedi Caitlyn ultisinden. Her neyse kaçtı bunlar. Yasuo falan <laughs> geldi oraya, sal. Paşamız koridora geldi. Bizimle savaşsın bakayım biraz. Kafamıza bir W bırakalım. Ignite'ı salalım şunu. Tamam, dipten Q. Oo! Ne yaptı bu Yasuo? <laughs> Oynadı. Abi oyuncular ya. Ulan daha West'in Gold Plat elosundayız. Bunlar nasıl oyunlar yo? <laughs> Helal lan. Tam bak ben buradayım. Yasuo buralarda geziyor ya. R flash yapıp patlatıp kesmeyi planlıyordum. EQ flash mı yaptı? Bir şeyler yaptı. Kesti abi bizi. Gayet güzel oynadı çocuk. Helal olsun. Hemen burayı pushlatıp bot lane'e koşacağım. Rakip bot lane takılıyor o site'larda. Yasuo'ya bak. <laughs> Negatron pelerini çekmiş direkt. Geldim geldim geldim. Bekleyin. Ha, botta bir hareketlilik var. Hemen bota geldik. Koş koş koş. Fight nerede? Biz orada abi. Asla kaçmayız. Hemen Shyvana öldü gibi orada. Tamamdır. Nautilus'a da bir ulti patlatayım. O da bize kalsın. Bunun koşu yoluna bir tane W. Tamamdır, onu yedi. Caitlyn ölmezse Q flashlarım derken öldü zaten. Mükemmel. Tamamdır. Koridoru hemen pushlatacağım. Zhonya'm bitti. Zhonya'yı çekeceğiz abi. Bayağı bir zaten güçlendik. Dakika 16'da şu an 3 eşya olduk diyebiliriz. Gayet güçlüyüz. Bak üstümde 700 gold para vardı. Ben gittim kontrol ward'u aldım abi. Parayı şöyle şunlara falan harcamak yerine. Görüş çok önemli. Gerçekten buranın bu elosunda bile millet manyak bir görüş skoruna sahip oluyor. Deli gibi görüş atıyorlar sürekli. Ward olmazsa olmazımız. Botta yine bir hareketlilik var. Asla minyon kaybetmiyorum bu arada. Hep koridoru böyle freezeletip bırakıyorum. Ben kaybetsem bile karşımdaki de kaybediyor. O yüzden böyle bir zararda olmuyor. Şuraya bir W bıraktım. Tamamdır. Ben burada savaşmak istiyorum ama ultim yok. Ama şu kaçanları şöyle arkada kalanları falan kesmemiz çok tatlı olur. Hadi oğlum değilsin. Senin burst damage'in var. Mükemmel. Gayet iyi. Bakar mısın görüşlere? Şurada görüş vardı. Az önce yeni temizlemiştik. Buraya bir tane daha atmışlar. Şurada var. Full görüşlü oynuyor adamlar ya. Mükemmel gerçekten. Tamamdır. Blue'yu tek başımıza aldık. Asla yardım etmedi Lee Sin. <laughs> Eyvallah kardeşim. Yasuo yengeci almış abi. Ben hemen gidiyorum oraya.
Lee Sin birazcık sakin, safe oyna abi. Aman diyeyim. Şöyle bir QW. Ulti açalım. Burada fight uzun sürecek. Yasuo'ya Ignite'ı koyuyorum. Counter'layalım. Onlar onu zaten alır. Q, ultiyi patlatalım. Şunu burst diyelim. Gayet güzel. Devam et oraya. Harikasınız oğlum siz. Bu Ignite bunları counter'lıyor direkt ya. Yenilmez rünlü falan. Çok güzel. Sabitledi. Hemen sağ tıkla çek. Mükemmelsiniz siz. Bakar mısın adam çekicinin menzilini falan çok iyi şey yapıyorlar. Gayet iyi. Bir daha çekelim Q. Mükemmel. 8-1-7. Çok güzel abi. Dediğim gibi micro game'de erken oyunda koridor aşamasında bu elolarda böyle West'te çok tryhard oynayın. Koridoru kazanmaya çalışın abi. Koridoru kazandıktan sonra da sağa sola yaptığınız yatırımlarla birlikte, rakip jungle'ı geri düşürmenizle birlikte oyun zaten bir anda böyle fiyasko bir şekilde bitiyor, sonlanıyor. Makro oyunda böyle uyumlu oynamak lazım. Ki zaten bunu da çok güzel yapıyor aslında bu elo'dakiler. Ama şöyle de bir sıkıntı var. Takım arkadaşların geriye düştü diyelim böyle ilk bir tane kill verdiler falan. West'in de toksiği, trollü gerçekten tam böyle toksik troll. Bunlardan kaçmamız lazım abi. Nasıl kaçacağız bilmiyorum da. Gerçekten bir tane denk geldi mi adam West'in trolü, toksiği fenalık. Onları oraya yakaladım. Burada Wukong'un ultisi yok. Benim kaçmam lazım. Kesinlikle yardım edemiyorum şu an. Ama şöyle bir E ile yerine sabitleyelim. Çektim. Lee Sin buraya oynayabilir çünkü canları zaten bayağı bir az. Biz kaçarken bayağı bir dövdük bunları. W'mun gelmesini bekliyorum. W'm geldiğinde devam edeceğim. Oo, burada biri var. Saçar tohum varsa aldık bunu. Ah be, saçar tohum yokmuştu. West'te de bir önceki maç mesela onun kaydını alamamıştım. Şu saçar tohum muhabbetini bilmiyorlar abi. Oradan manyak bir şekilde kasmıştım ya. Blue'lar çok önemli abi. Bunları rakibe vermeyelim. Bizim takımdan biri alsa bile kafi yani. 3K param olmuş bu arada. Base atmam lazım. Bu arada param yetmiyor diye Liandry alamıyordum. Morello alacaktım ama kuleyi aldık diye Liandry'yi tercih ettim burada. Çünkü fightlar uzun sürüyor benim için. Ölmüyorum. 2500 canım var. Ultiye basınca 3000 oluyor. Ya acayip güçleniyorum. Liandry de olmazsa olmazı yani. Bir AP şampiyonun gerçekten burada. Tamam, yemediler. Bu arada bak bak bak, Liandry'yi görüyor musun? Nasıl direkt böyle yakıyor, bitiriyor adamı. Manyak bir canını alıyor ya. Özellikle bunu tanklarda daha net görebiliriz. Yakalarsanız aldık abi orayı. Hadi Lee Sin bize bir montaj çek oğlum orada. Tamam, o yakalandı zaten. Onu ben aldım. Aa, Morgana'ya kaldı. <laughs> Güzel. Şu an benim amacım arkadaşlar mükemmel KDA falan kasmak değil kesinlikle. Zaten dünya birinciliğini aldığımız için yapacak bir şey yok. Burada amacımız win almak. Kazanmak için oynamak yani. Böyle kill için falan değil de amacımız kazanmak yani. Doğru hamleler yapmak, yanlış hareketlerden, hatalardan uzak durmaya çalışmak. Ki 3-5 günde hemen şöyle hesaplarımızı Diamond, Master Elo'lara atalım istiyoruz. Sonra e-sporcular falan gelir karşımıza diye umut ediyoruz bakalım. Onu yeme, bunu ye. Ignite'ımı da ye bakayım nasıl yiyorsun. Gayet güzel. Al bunu da ye. <laughs> Mükemmel. Q'yu attım orada. Tamamdır. Şu an toplansak açsak güzel olacak ya. Bu arada rakip takıma helal olsun, 2 tane Drake almışlar ya. Ne ara aldınız? Şunun koşullarına bir W saldım. Onu yedi. Mükemmel. Tatlı bir hasar bıraktık orada. Lee Sin içimize birini atmak istiyor. Özellikle Yasuo ölüyken burada savaşmamız çok tatlı olur da. Tamam, Vel'Koz'a bir W daha attım orada.
Nautilus'u keseriz bu arada ya. Tamam. Ha, beni orada önde durdum diye yakalamak, canımı almak istedi ama yok. Çok güzel. Ben de yakaladım. Devam et oraya. Tamam, free ulti aldık, sal. Oo, maymun devam ediyor. Şöyle bir W. Oy, helal oğlum. Geldim geldim geldim. Tamam, Zhonya'm var. Problem yok. Hemen şöyle bir Zhonya. Ama oraya devam etmeyelim ya. Orası çok riskli. Tamam. Ben şuna dive atmak istiyorum gerekirse. Tamam. Oy, bir anda. <laughs> Şöyle ye bakayım ona. Slow'u yedi. Alırsınız orayı. Gayet güzel. Aa, mükemmel ya. Görüyor musun takım oyununu? Gerçekten güzel. Birimiz çıkıyor, birimiz giriyor. Kuleyi tanklamalar falan. Gayet güzel yani bu hareketler. Hemen oyunu açalım şuradan. Tamam, bot inhibitörünü falan aldık. Mid kulesini alalım. Sonra base'imizi atalım. Morello'nun hemen alt eşyasını aldım. Morello'ya gideceğim. Bunların can çalmalarını, can yenilemelerini azaltmak istiyorum. Counter'layalım. 21 KDA ile oynuyoruz. Büyük ihtimalle MVP olacağız abi. Lee Sin çünkü bir tık fazla ölmüş. Hemen Baron'u alalım. Ardından top'u beşleyelim. Rotasyonlu oynayalım abi. Bak, mid inhibitörü açık. Bot açık. Bu durumda ne yapmamız lazım? Hemen top'ı açmamız gerekiyor. Top inhibitörüne beşlenirsek zaten diğer koridorlardan gelecek olan minyon dalgasıyla birlikte biz de top'tan baskılayacağız. Oyun bir anda böyle Turan taktiği misali GGS olacak. Böyle bir hafta sonra falan da düşüncelerimi paylaşırım West hakkında. Bayağıdır West'te oynamıyordum. En son oynadığımızda 3 günde West'te Diamond 2'ye kasmıştık abi. Unranked bir hesabı. Şu an yine Unranked bir hesap. Bakalım bunu nasıl yapabileceğiz, kasabilecek miyiz falan. Görelim. Oho. Aha, ultisini aldık. Bak çok iyi. Free ulti. Bir sonraki trade'de direkt o adam ölecek abi. Burada tek başımayım diye bana saldırırlar umarım. Aynen öyle. Çok güzel. Devam. Tamam, çok güzel. Devam. Saldırın bakayım bana. Gayet iyi. Ölmüyorum ya. Ölümsüzlüğün hilesini bulmuşuz abi. <laughs> Aç hemen top lane'i. Görüyor musun? Hem tanklıyorum hem de manyak bir hasarla birlikte. Oyun sonunda göreceksiniz zaten atılan hasarları, alınan hasarları. Burada güzel bir hasar tankladığımızı ve hasar attığımızı tahmin edebiliyorum şu an ben. Bakalım. Alalım Nexus kulelerini. Maçı bitirmeye yönelik. GG. Atılan hasarlara bir göz atalım arkadaşlar. Bakalım neler yapmışız. Atılan hasarlarda en yüksek hasarı atmışız. Alınan hasarlarda ise bizim takımın en yükseğine yakın. Bizden fazla Lee Sin tanklamış. Helal. Ben oynarken çok eğlendim. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Hala like veya yorum, kanala da abone olmadıysanız çok üzülürüm. 2 saniyenizi ayırıp bunları yaparsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Asla desteklerinizi esirgemediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın kesinlikle. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Give them the style, pop the style. Give them the style, come we wicked and wild. Give them the style, pop the style.